Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Toroslar Güzelyayla'dan Hasan Can. Mersin Toroslar Güzelyayla'da ikamet etmekteyim. Ben öncelikle hobi olarak başlamış olduğum kivi ve şu an bir bahçeye dönüştürdüm. Ve kivi bahçesi, kivi yetiştiriyorum şu an kendim.
İsmim Sefa Bağcı, yirmi beş yaşındayım. Toroslar ilçesine bağlı Musalık Mahallesi'nde yaşamaktayım ve pasiflora üreticisiyim.
İsmim Burhan Koca. Mersin Toroslar'a bağlı Dalakderesi Mahallesi'nde ikamet etmekteyim. Tarımla uğraşıyoruz. Üzüm, zeytin, cennet meyve yani diğer adıyla hurma. Bu şekilde tarım içerisindeyiz.
Kendi imkanlarımla başladığım bu bahçeyi şu an biraz daha büyüttüm. Ve daha sonra sağ olsun Toroslar Belediye'mizin Afşin Bey'in kurmuş olduğu gönül bağıyla karşılaştım.
Gönül Bağı projesini ya dört ay önce, beş ay önce tanıdım. Birkaç defa aradım ben arazimi gelin bir incelemeye fırsatı bulabilirseniz bekleriz. Çayımızı kahvemizi diyerekten. Çok yani sıkıntı yok. Birkaç defa geldiler.
Gönül Bağı burada bana belediyemizin ziraat mühendisleri olduğunu ve ziraatle uğraştığınız için buralardan yardım alabileceğimi söylediler. Ve ben de bu vesileyle Gönül Bağı'yla tanıştım.
En çok zorlandığım e, zeytin fidanında daha ilk sezonun başındayken hastalıkla mücadelede zorlanmıştık. Mesela unlu bit veya halkalı leke. Bunu danıştık. Bu şekilde uygulama, bu şekilde uygulama diye fikir alışverişinde bulunduk. Başardık. Yapmış olduğu projeler e, tabii bizler için faydalı olan projeler. Şunu da söyleyebilirim. Gönül Bağı adı altında her şeyi danışabiliyoruz başkanımıza. İşte tabii ekip arkadaşlarına daha önemlisi. Mesela arayıp bahçemdeki hastalıkla ilgili bilgi alabiliyorum veya evdeki çocukla bile bilgi alabiliyoruz. Yani bunlar Gönül Bağı adı altında olan bir şey. Bu proje kapsamında emeği geçenlere teşekkür ederim. Sizle tanışma fırsatını bulduk. Sağ olun, var olun yani.